Merhaba arkadaşlar. Bir vatanın sahibi olmanın yolu o topraklarda yaşanmış tarihi olayları bilmek, doğmuş uygarlıkları tanımak ve sahip olmaktan geçer demiş Mustafa Kemal Atatürk. Ben de topraklarda doğup büyümenin gururuyla Anadolu'muzu bitip tükenmez gibi görünen kültürel zenginliklerinden birini size tanıtmak istedim. Aphrodisias Antik Kenti. Anlatımlarımda başlıca Kültür ve Turizm Bakanlığımızın ve antik kent hakkında haberlerle ilgili sitelerin yazı ve fotoğraflarından da yararlandığım için kendilerine teşekkür ediyorum. Böylece sizler için kısa bir tarihi gezi sunusu hazırladım. Aydın iline bağlı Karacasu'da bulunan Aphrodisias Antik Kenti bin dokuz yüz elli sekiz yılında ünlü fotoğraf sanatçısı Ara Güler tarafından başka bir görev sırasında tesadüfen keşfedilmiş. Ara Güler o yörede birkaç arkeolojik eser kalıntısını görüyor. Bunları fotoğraflıyor. Fotoğrafların tarihsel yazılan içi yardım ararken New York Üniversitesi'ndeki arkeolog Profesör Kenan Erim'e ulaşıyor. Fotoğrafları inceleyen Kenan Erim çok önemli bir antik şehir olduğu düşüncesiyle hemen kolları sıvıyor. Arkeolojik kazıyı başlatıyor ve kazı başkanlığını yürütüyor. Sonunda büyük emeklerle bugüne haline alan Aphrodisias Antik Kenti UNESCO Dünya Kültür Mirası listesine giriyor. Halen alandaki kazı çalışmaları New York Üniversitesi ekibiyle devam ediyor. Arkadaşlar, bir şeyleri fark edip keşfetmek çok önemlidir. Bunların yanında keşfedilen şeylerin de doğru yerde ulaştırılmasına ve doğru değerlendirilmesi de ne kadar önem taşıdığını bu örnekten anlayabiliyoruz.
otuz yılını Afrodisyas'a adaması nedeniyle özel bir izinle Profesör Kenan Erim'in de mezarı buradaki anıtsal ön kapısı Tetrapylon'un hemen yanında yer almış. iki bin beş yüz yıllık antik bir kent olan Aphrodisias adını antik Yunan tanrıçası Afrodit'ten almış. Antik Yunan'da Afrodit aşk, sevgi ve güzellik tanrıçasıdır. Bu antik kentin ona adanmasını anlayabiliyorum. Burası zamanında çok güzel bir kentmiş herhalde. Çünkü birazdan göreceksiniz kalıntıları bile çok güzel. Afrodisyas'a hoş geldiniz. Antik kentin girişindeyiz. Gelin kısa bir tur atalım. Bu yol üzerinde bazı lahitlerin sergilendiğini görüyorsunuz. Lahitler taş veya mermerden yapılmış sandık şeklindeki mezarlar. Kentin dört bir yanına dağılmış yedi yüz kadar lahit bulunmuş. Kimisi sütunlu ve figürlü, kimisi bezemeli kabartmalarla süslenmiş.
Burada da tarihi küpler var. Bunlara pitas deniyor. Pişmiş topraktan yapılmış büyük küpler bunlar. Antik çağlarda zeytinyağı, şarap, zeytin, tahıl ve su deposu olarak kullanılmışlar. Ve işte her antik medeniyette görülen bir aslan figürü. Aslan, geçmiş dönemlerden bugüne gücün simgesi olarak kullanılmış. Elbette bir tanrıçaya adanmış kentte de aslan figürünün olmasından da daha doğal bir şey olamaz. Tarihi bir alanda tarihi bir çınar ağacı kim bilir ne olaylara tanıklık etmiş. Bu alandan geriye doğru eski Geyre köyü varmış. Daha sonra depremden dolayı köy iki kilometre ileriye taşınmış. Anıt ağaç mermerden yontulmuş bu oturma yeri ile bütünleşmiş sanki. İşte müze burada. Girelim mi? Giriyoruz. Hemen girişte Aphrodisias Antik Kenti'nin iki bin on yedi yılında UNESCO tarafından Dünya Mirasları listesine alındığı ile ilgili belge ve bilgiler yer alıyor. Bu bölgedeki yerleşim yedi bin sekiz yüz yıl öncesine dayanıyor. Belki de daha bile eskidir. iki bin altı yüz yıl önce antik kentin bulunduğu yer bir köy görünümündeyken iki bin iki yüz yıl önce bir kent özelliği kazanmış. bin yedi yüz yıl önce de Roma döneminde Karya'nın başkenti olmuş. Bu antik kentten pek çok uygarlık gelip geçmiş. Başlıca Helen, Roma ve Bizans dönemlerinden sanatsal etkiler almış. Kazılarda çıkarılan Osmanlı dönemi dahil eski çağlardan bu zamana pek çok arkeolojik buluntu bu müzede sergileniyor.
Kentin en büyük gelir kaynağı yakınındaki mermer ocaklarıymış. Mermer sayesinde burada heykelcilik de çok gelişmiş. Aphrodisias Heykel Okulu ve yetişen değerli heykeltıraşları sayesinde Afrodisyas'ın her yanı çeşitli dönemlerin mimarisini ve sanatını yansıtan heykellerle dolu. Burada insan iskeletleri de var ama kime ait olduğu bilinmiyor. Demir Çağı'ndan Osmanlı dönemine kadar çıkarılmış arkeolojik buluntuları izliyoruz. Burada çeşit çeşit antik sikkeler var. Paralar yani.
Heykeltıraşlar bazen mitolojik karakterlerin de heykellerini yapmışlar. Örneğin şuna bakın. Pan'ı satırın ayağından diken çıkarırken gösteren bir figür yontulmuş. Ben bir buçuk yaşındayken burada koşuyordum. Burası müzenin en sevdiğim bölümü. Tanrılar ve imparatorlarla dolu.
Mavi at heykeli mavi mermerden yapıldığı için bu adı almış. Üzerindeki beyaz bacak parçasında Troilos adında bir Truva savaşçısının olduğu düşünülüyor. Gelin bir de bu tarafa bakalım. Antik Yunan tanrı ve tanrıçalarının efsanevi hikayeleriyle imparatorların taş giyme ve savaş hikayeleri anlatılıyor bu figürlerde. Hepsi ayrı bir güzellik. Zamanın en büyük heykeltıraş ustaların ellerinden hayat bulmuşlar.
Geldiğimiz yoldan dönüşe geçiyoruz şimdi. O kadar canlı duruyorlar ki bu heykellerin her biriyle oturup sohbet etmek isterdim. Ve işte müzeden çıkıyoruz. Bir Medusa başı. Medusa, Yunan mitolojisinde gözlerine bakanı taşa çevirdiğine inanılan yılan saçlı, keskin dişli bir dişi canavarmış. Bu figürü bazı lahitlerin kabartmalarında da kullanmışlar. Yaklaşanları korkutup kaçırmak için olabilir mi acaba? Bu da bir boğa figürü. Bakın, bir friz duvarı var burada. Friz, bir çeşit kabartmalı süslemelere verilen isim. Gördüğünüz gibi buradakiler maskeler ve onları birbirine bağlayan meyvelerden oluşmuş. Burası antik şehrin merkez planı. Şimdi kazı alanlarından geçiyoruz. Burada Sebastion ve çeşitli evlere ait kalıntılar var.
Başta sözünü ettiğim kutsal tören alanı girişi burası işte. Tetrapylon. Ne kadar görkemli bir giriş. Geçmişten günümüze kalan kısmı bile rüya gibi. Afrodit Tapınağı bu alanda yer alıyormuş. Bir tarafında Bouleuterion ve Agora var. Bouleuterion hem tiyatro hem de meclis toplantıları için kullanılmış bir alan. Üst tarafta dünyanın en iyi korunmuş stadyumu var. Burası oval şekilli bir stadyum. Atletizm yarışmaları için kullanıldığı düşünülüyor. Tabi dönemine göre stadyum pek çok şey için kullanılmış. Gladyatör savaşları dahil.
Piskopos Sarayı ve tapınak buradan görünüyor. Bu da tarihi salyangoz. Yolumuzun üstünde Hadrian Hamamı var. Oldukça geniş bir alana yayılmış havuz ve hamamlar var burada. O dönemin Roma İmparatorunun adını almış. Burada Güney Agora yer alıyor. Ortasında çok büyük bir havuz var. Çevresinde sütunlar sıralanmış.
Burası kazı alanı. Yukarıda tiyatro tepesi var. yedi bin kişilik mermerden bir tiyatro burası. Yaklaşık iki bin yıldır ayakta. Tiyatro hamamlarından geçiyoruz şimdi. Antik şehirde bir daire çizdik ve kısa turumuzu tamamladık.
Bir yolculuğumuz daha sonuna geldik.
Başka bir etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.